İlk önce bardağı üstten görünüşünü yapıyorum. Şöyle rahat bir çizim yapıyoruz. Şimdi tabanı hafif konik gibi demiştim bu rahatlıkta. Şimdi bunun perspektifini çizerken ne yapıyoruz? Şuralarda doğru dursun diyorum. Evet, ben bunu buradan böyle taşıyorum. Burayı taşıdım. Ne yaptım? En merkezi taşıyorum. Taşıdım. Ben size burada şimdi bardağın çizimi ve artı bunun cam dokusunu. Şimdi planı da alt kenarı da buluyorum. Bak merkezi. Şimdi bu alt merkezi bulurken elipsim şuralarda sanal olarak 3 orantısında. Buralarda hemen 5 orantısında şu doğruluğu ilk önce buluyorum. Belirli şuralarda bazı şeyleri bulmam için buralarda bazı elipsler hafif bak.
Ne yapıyorsun?
Ama bunları alırken ne yapıyorum arkadaşlar? Şurada 3 ise, bura 5 ise, bura 4'tür. Bura 3,5 gibi, şurası 4,5 gibi yine orantılarla dönüyorum. Bunların niçin lazım bana dostlar? Bir, gövdedeki o pırıltıların dönüşlerini halledebilmem için. Evet, oradan sonra geçiyorum taban. Bu 5'i bulduktan sonra burayı buldum. Bakın bir, burayı çektim. Rahat çizgiler. Şimdi alt tabanı net buluyorum. Elimiz buradan bak rahat çalışıyor. Buldum. Tekrar bu ağızı buradan bak hemen rutuşluyorum yönüne göre. Yön. Bu yanını çeviriyorum. Net. Evet. Bak yedirdi. Şimdi bunun kalınlığını bulalım. Halkasını. Halkayı buradan çıkıntılıydı. Bakın bu saçak çıkıntısını ince kontrollü elim devamlı böyle çevirerek kağıdımızı buradan döndüm. Hatırlayın ne demiştim ben biraz önce tahtada anlatırken? Burayı 3 gibi görüyorsam şimdi burada üstü görürüm. 1 gibi. Sonra içini 2 gibi göreceğim. Her ne kadar da olsa yine burası 3 gibi görünüyorsa esasında perspektifte buradaki 2 onda 8 gibi görünecek. Öyle değil mi? Bizden uzaklaşan cisimler daralır, küçülür. Okey? O baz alarak bak döndüm. Bir orantısında sanki kalemimin ucunu da dostlar sanki doktorların kullandığı neşter gibi ince kullanıyorum. Orayı buldum. Evet. Şimdi iç tarafına o 2'yi veya 2 demeyelim de 1 onda 8 gibi toplamı 28 milim gibi onu yaptığımı düşünüyorum. Hemen ne o?
45 derecelik açıyla şuradaki dostlar o benekli, hani ağızda çok az bir küçük üfleme dalgası vardır camda demiştim. Onu yapıyorum. Geldi hemen tabanına geliyoruz. Bardağın, cam bardağı neydi arkadaşlar? Şurası 5'ti. Burada 4 onda 8 gibidir. Ama burada neydi? 4 onda 8 gibi alıyorduk. Aldım diye düşünüyorum. Hemen ışığım tasarımlarda eğer hayalden çiziyor olsaydık ya sağdan ya soldan gelirdi. Ben burada soldan aldım. Çünkü çalışmamı buraya yaptığım için gölgem bu tarafa doğru düşsün. Hemen belirgin bakın kalemimin ucunu sert kullanarak koyu alanları ışık gölge. Ama ışık gölge derken bu kenarda azıcık da olsa azıcık ne diyelim dostlar belirginleştirin. Şimdi bardaklar tabana doğru daralırlar. Kalınlaşır yani. Gördüğünüz gibi bunların daha da kalın. Tabana doğru şu iç tarafı, şuralar kalındır. Çünkü azıcık şöyle vurduğumda kırılmaması için ve güç kazanması için. Evet. Ondan dolayı orayı nasıl buluyoruz? Cam kalınlığını hafif bakın. Bu kenardan hissettiriyorum. Refle gibi diye düşünün. Geldi. Biraz önce çoğunuz onu sordu. Nerede bitecek bu? Buradan sonra yavaş dönüyor, birleşmiyor yalnız. Bakın çizginin nüansıyla. Aynı şekilde elim buradan dostlar. Bakınız. Orayı da birleştirdim. Şu ara neydi? Camın kalınlıkları. Şuradan şurası, şu önceki çizdiğim bu görünüyor. Artı oradan sonra şurada içeride kırılma küçük bir çap görüyorum. Gördük mü? Yaptım. O çapı yaptım dostlar. Yaptıktan sonra burada küçük küçük hareler yine görürsünüz. O hareleri de halkalar, camın kırılma halkaları. Bakın o taraftan doğru vuruyorum. Okey. Sonra iç bükeye gelelim. İç bükey buradan bak bardağın şurası, şu arkadaki çizgiyi buluyorum. Yukarı kadar gitmiyor. Şimdi benim gördüğüm yer bakın şurası iç bükey. Hemen orayı tonluyorum dostlar. Evet. Şöyle tonluyorum. Tonlarken evet yavaş yavaş bakın size biraz önce bulduğum yeri ama buradan degrade bir geçiş yapıyorum. Yavaş yavaş eziyorum. Çok keskin olmamak kaydıyla bakın böyle o iç bükeysel anlatımı anlatmış oluyorum. Geldim burada. Şuralarda yine hafif bir kalınlık var. Hafif refleler bırakıyorum. Işık parıltıları bırakıyorum. Cam objelerde mutlaka bunları böyle yapmamız lazım. Bakın iç bükey nasıl döndüğünü hissettirdim orada. Belirginleştiriyorum.
Biraz sonra hani demiştim iç bükeysel tuşlar atıyorum bak. Hani elipsler çizmiştim, hatırladınız mı dairenin perspektiflerini? Ara ara atlayarak yavaş buralarda bittiğini göreceksiniz. Okey? Şimdi buradan sonra ben şuradaki dış bükeye geliyorum. Elimi çeviriyorum. Buradan orayı bulduğumda evet buldum. Şuradan ince, buralarda ince olduğu için o bulantılar var. Şuraya geldim. Bardakta, camlarda böyle bulantılar var. O bulantıyı koyuyu vurdum. Degradeyi dostlar yavaş yavaş bakın ara ara geçiyorum. Hemen öyle keskin bir şekilde geçiş bırakmıyorum. <clears throat> Daha sonra evet ne yaptım? Bir ara ton daha ama sınırlı değil. Bakın arada geçtim. Hafif buralarda bakın bardağın üzerinde ve kromajlarda, camlarda, plastiklerde bunun gibi hafif gövdesinde silindirik yapılı nesneler bazı yansımaları kenardan hafif alırlar. Alırlar ama bu camda fazla bu kadar çok belirgin değildir. Gördüğünüz gibi burada burayı yaptım. Işık bu taraftan geldi. Şimdi bu ışığın bu tarafa saçak gibi biraz önce bu ağızda kalkanın gölgesini yerleştiriyorum. Bakın eli tersten yerleştiriyor ve yavaş, çok belirgin olmadan degradeyi vurdum. Şimdi size biraz önce sabahki dersimde söylemiştim ben. Dış bükey etkiyi yapacağım. Nedir? Hafif bak şuralar çok az ama atlayarak bak parıltılar ama silindiriksel olarak değil mi? Bak çok az sanki böyle görüyorsunuz görmüyorsunuz cam dokusunda. Bunu siz çapraz bir çizgiyle anlatamazsınız. Olmaz öyle şey. Burada bunu anlattım. Çok az şuralarda bazen onları koydum. Şimdi aynı şu iç bükeydeki yaptığım gibi sert hareketler şu kenarda var. Bakın burayı koyu vurdum. Buralarda çok koyu üst üstedir. Ama refleleri bakın birbirine kaynaştırmıyorum dostlar. Geldim. Şimdi dış bükeyi anlatıyorum. Silindirikler burada bakın dış bükeysel silindirik ama yukarı doğru giderek o parlaklıklar, parıltılar bitiyor bakın. Böyle elim dokunuyor, dokunmuyor. Tamam mı dostlar? Evet, orayı da yaptık. Şimdi ağızın halkasındaki o silindiriğin refleli gölgesini neşter gibi alıyorum kalemimi, bak geldi atladı. Orada parlaklıktan dolayı o refle koyuluk görünmüyor. Bak geldi. Parıl parıl orada camı veya kromajı anlatırken bunu yapmamız lazım. Okey, orayı yaptım diye düşünüyorum. Hemen şurayı niye koyu yapıyorum? Işık halbuki buralara vuruyordu. O ışıklı yer değil. İç bükeydeki şu kadar aşağıdaki derindeki iç taraf şurası.
Anlattığım yer. Evet, orayı kopartıyorum çizgiyi. Belirginleştiriyorum. Bak biraz vurguladım. Evet. Sonra buradaki koyuları buraya taşıyorum. Hani ters eksende. Hafif gidiyorum. Gittim. Aralık bıraktım, kayma var. Çünkü cam bu. Okey dostlar. Bunun devamı buradan sonra şu halkadan sonra lütfen bakın. Buna dokunmuyor. İçeri geliyor. Arkada böyle onun bir hareketini görüyorum. Arka yüzü. Ama bunun kadar net değil. Neden net olmaz? Önünde bir cam yüzeyi daha var. Orası neresi dostlar? Dış bükey olan yer. Şurası. Burası arkada. Anlatabiliyor muyum? Çok güzel anlatıyor muyum? Evet. Şimdi bakın. Ara sıra kendimizi de övelim. Siz de öyle olun. Ben güzel çizerim diyelim. Evet. Okey. İç taraf. Yine oradan atlamış şuraları gördüğümü hissettiriyorum. Tekrar geliyorum. Çok az burada. Ama şimdi bunlar dikte. Bir de bunun burada iç bükey şuradaki gibi dönüşler vardı. Buradan yapamam. Çeviriyorum. Elimin altına ne yapıyorum? Hemen bir el altlığı gibi yani kağıt koyuyorum. Buralar kirlenmesin diye. Okey. Alıyorum güzelce. Bakın şuradan tutuyorum. Küçük küçük hafif kurtarıyorum. Yaylar çok az ama çok belirginleştirmeyin. Camı işliyoruz. Okey bak. Hafif. Hafif güzel güzel. Evet. Çok az. Şimdi buradaki bu saçan gölgesini iç bükeye yaptım. Çok abartmıyorum. Hemen okey. Dönüşleri buluyorum. Bunun hafif şurasında koyu olan dönüş manevrasını ezerek burada çizginin değerlerini kullanarak geldim. Tekrar hani kaymalı ara ara geçişli o halkadaki kısımlar burada. Şurası aydınlık ama bu kadar berrak değil. Çok az. Bakın yine orada da rengi veriyorum. Yani yapmak istediğim olay bunun gibi bir şey. Ama dur bakalım. Şimdi tabana geldik. Tabandaki hareket neydi arkadaşlar? Bunun burada bir, şuradaki tabandaki dönen yer arkada şuralarda kırılmaya maruz kalır. Cam objelerde fizik kanunlarını unutmayacaksın. Kırılır burada o. Onları göz önünde alarak arkasında herhangi bir obje var ise hemen oradaki o görünen yerleri camın arkasındaki kırılmalara sokmanız lazım. Anlatabildim mi? Şimdi burada bakın şurası ayrı yere gidiyor. Şurada küçük bir koyu vurgu yaparak oradan sonra burada şu koyuyu yapıyorum. Hani Yelizciğim biraz önce sen o geçişleri ters yapmışsın ya orayı. Bak burada en koyu yüzey olduğu için tam koyu parıltıyı koyuyorum. Geldim. Ara ton hafif hare şekline bak. Buradan yayıldı.
Geliyor en koyu burası ama buradan yine dostlar hafif ara tonlar. Çünkü resmi veya bir çizimi çizim yapan şey değerlerin, ton değerlerinin birçoğunun ritmik olarak olması. Eğer tek renk iki ton arasında çalışırsanız resim veya çiziminiz çok monoton olur. Hareketi en koyular, en açıklar, ara tonlar, birçok değeri orada görmeniz lazım. Bak ben burada bazı yerlere hiç kalemim kirliliği sürtünmüyor bile. Öyle yapıyorum ki sanki böyle illüstrasyon. Zaten yaptığımız olay illüstrasyona dönüyor. Pırıl pırıl. Bu bardak belki bu kadar canlı değil. Bakın bakalım canlı mı? Bunda hiçbir şey göremiyorsunuz. Ama ben burada yaparken ben ne yapıyorum? Benim edinmiş olduğum akademik bilgiler, benim tasarımcı olarak hayal ettiğim şeyleri buraya kağıt üzerine düşürmem, duygularım, güzel anlatım özentilerim, insanlara güzel mesajlar vermek için işte yaptığım bu olaya ne diyoruz biz? Sanat olgusu diyoruz. Nacizane hemen sanatçıyım demiyorum. Çünkü ben sadece sanat virtüözüyüm. Daha sanatçı olabilmeniz için dostlarım, sanat tarihine mal olduysanız, geçtiyseniz o zaman sanatçı olabilirsiniz. Şimdi gelelim. Burada bir iç bükeylik vardır bardağın altında. O buralarda kırılmalarla hafif bak atlayarak şu aralarda çizgilerle hafif belli olur. Hocam nereden biliyorsunuz siz bunu? Bunları ben çok önceden gözlemledim. 1341'den beri bardak çiziyorum. 25 yıldır burada ders veriyorum. Anlatabildim mi? <laughs> Yani işin esprisi. Evet, espri de yapmazsanız vakit geçmez. Şimdi dostlarım, bunu cam objenin soldan gelen yere düşen gölgesi. Buradan alıyorum. Bakın konik bir şekilde çizginin değerleriyle. Koniyi çok abartmıyoruz. Geliyorum gölgeyi kurtarıyorum. Yine elim nereden güzel çalışıyor dostlar? Bakın buradan rahat rahat bakın ovaller çizerek en koyudan en açığa doğru giderek gibi hemen bunu şu haliyle birinci hareyi yapıyorum. Sonra çeviriyorum dostlar. Onun tabana düşen şu kenarlardan. Can benim kameramanım yine çekiyor beni. Evet, buralardan bakın hafif koyuluklar koyuyorum. Rahat bir kalemi nasıl kullanıyorum dostlar görüyorsunuz. Evet, koyu dipten ama burada yine neşter gibi en koyuyu kalemimi koydum.
Evet, Jan arkadaşlarını da unutma. Arada bize seyirci olan öğrencilerimiz, dostlarımız, Keremler, Yelizler değil mi? Ayazlar, Begümler, Elif Tangoviç, Begoviç değil mi kızım? Sezalar, evet. Sonra bakın yine burada hafif paraboller gibi değerler olur. Hemen onları rahat bir şekilde vuruyorum. Ama bunları vurduktan sonra dostlar yere gölgesini düşürdüm. Ama ben bu objemi hafif parlak bir, gördüğünüz gibi buradaki formika masanın üzerinde duruyormuş gibi yaparsam daha mükemmel bir anlatım, canlılık yaşar. Hemen ters eksende aynı orantıda çizgi tuşlarımı atıyorum, attım. Buradaki hemen şu tabanın ilk görünen yerini aynı orantıda çiziyorum. 5 orantısında. Tekrar bu yana doğru gidiyor. Buradaki bu parıltıları tersten bakın. Ters eksende ora kadar belirgin olmamak kaydı ile zilimiz çaldı ama biz 5 dakikada şunu yapalım. Evet, yaptım. Sonra buradaki koyuluk buradan bakın geliyor. Cam kalınlığı hafif, çok uzağa gitmiyoruz. Hemen buradan tekrar bu tarafa hafif veriyorum. O koyuluklar geliyor. Açık. Şurada hatırlarsanız tersten iç bükeyin dokuları vardı bakın, parlaklıklar. Burada ne vardı dostlar? Buradan dış bükeyin parıltıları yok muydu? Bak hafif atıyorum. Şimdi bunu da yaptıktan sonra ne yapıyorum? Ben bunu bir düzlem üzerine şöyle koyduğumu düşündüğümde bir masa olsun ama şimdi kırılmayı yapacağım. Masanın kenarları buradan düz, cam objelerde dostlar bu arka şöyle iç bükeysel olarak çok az kırılma gösterecek. Okey. Buradan sonra şu kenarı gölge uzak kısmı hafif koyulaştırıyorum. Geldi. Background orayı çıkarıyorum. Buradan şu arka fonu ön plana çıkartıyorum. Bakın çeviriyorum. Ama arka planda ise bakın ritmik bir tarama uyguluyorum. Geldi. Sanki elektrokardiyografi gibi akademik bir çizgi kullanayım. Dikey olarak. Okey. Buradan koydum bu dikeylikleri. Onun içerisine yine ritim atıyorum bak. Ara ara güçlüler. Ama bu savurtma değil. Şuradan şurayı kontrol ederek. Okey. Daha sonra şuradan bu zeminin, bakın hareket elimi, zeminin parlak olduğunu hissettiriyorum. Hani yaptık ya zaten yansıma. Bakın şurayı hafif tekrar duruyorum. Buralardan dik olarak yansımalar.
Geldi diyorum. Şimdi ne yapıyorum? Silgimi alıyorum dostlar. Sanki ameliyat yapıyorum. Ucunu inceltiyorum. Başlıyorum rötuşlamaya. Buradan koyu olan yerlerde. Bak aldım aldım. Geldi. Şimdi parlaklığı yere bakın. Buradan tutuyorum. Aldım. Bu tarafı temizledim. Aldım. Şuralardaki şu parlaklıklar. Şuraları nasıl yapıyorum silgiyle? Ucu yine inceltiyorum dostlarım. Evet. Bak buradan aynı kalemi vurduğum darbe şeklinde darbeledim gördüğünüz gibi buraları. Aynı iç tarafta da o beyazlıkları bırakıyorum. Bak dokundum. Çok mükemmel. Ama silgimin ucu hemen kalınlaştı. Yine ameliyat yapar gibi. Bakınız. Alıyorum. Nokta nokta nokta. Çok güzel olmadı mı? Oldu. Geldi. Şimdi yüzeydeki bak o parıltıya geldim aldım. Şuralarda parıltı. Buradan böyle geçiyorum. Yine silgim geçtim. Geliyorum iç tarafa. Geliyor, geliyor. Şuradan yine bak silgimin ucu. İç taraftaki o parlaklıkları ve kenarlardaki hafif kirlilikleri bak. Alıyorum, temizliyorum ve resmimi düzgün bir şu kenarlarda kafayı diğer resme bu eksenlerimi hafif temizleyerek rutuşluyorum. Temiz bir çalışma çıkarmamız lazım dostlar. Okey. Burada bile tekrar burada gölge varken buradaki bakın parlaklıklar, bu zeminin parlak olduğunu buralarda da hafif onlarla yapabiliyoruz. Şurada tekrar bir son rutuşumu yapıyorum dostlar. Evet ve siz biraz ama buradaki bu revle şu kalınlık bu kadar net değil dostlar. Bak orayı hemen çok sert gibi geldi bana bir. Şimdi şu koyulukla orayı ön plana çıkardım. Hafif bazı yerlerde. Bak yine tekrar silgi efektinden sonra bazı yerlerde yine kullanıyorum. Çok nefis. Şurada biraz daha şu kaymayı bakın hissettiriyorum. Koyulaştırıyorum. Hafif böyle bir kayma olduğunu hissettiriyorum. Tamam mı dostlar? Evet bak ovallikler köşe değil. Sanki böyle kendinizi kaptıracaksınız. Resmi yaparken kirli alanlardan kurtaracaksınız. Bazen bazı bardakların taşı altında Paşa Bahçe'nin dörtgen şeklinde logosu vardır. Gofralı baskı şeklinde. Bakın onu da şurada yaptım biraz son anda. Okey mi dostlar? Siz de bardaklarınızı böyle çiziniz dostlar. Tam 100 puan alalım. Okey. Bugünkü bardak çalışmamızda silindirik formlardan cam dokusu, kırılmalar, yansımalar, fizik kanunları, arka fon, background veya parlak bir zemin üzerinde ışık gölgesine göre nasıl yapılır bunları işlemiş olduk. Şimdi biraz sonra siz devam edeceksiniz. Haydi arkadaşlar kolay gelsin.
Selam.
Efendim? Niye alıyorsun? Öyle çapraz alma. Tam şöyle. Aha, senin fotoğraf öyle mi çekiyor?